Evet arkadaşlar, sandaletin ve çantaların olmazsa olmaz diyebileceğimiz bir dikiş tekniği var. Buna saya dikişi deniliyor. Bu saya dikişini size göstermek için hani sandalet yapımından bahsetmiştim. Bir tanesini bitirdim. Şu orta tabanı saya dikişi yapacağım ve ondan sonra bu gerçek tabana tutturacağım. Yani yere temas edeceğim tabana tutturacağım. Şimdi bu orta tabanın dikişini saya dikişi olarak yapacağım. Bunun için şöyle uzunca bir ip keseceğiz. Yani bu tabanın her tarafını kaplayacak şekilde. Bunu dikerken iki taraf aynı anda dikilmiş olacak. Şimdi ipimi kestim. İki ayrı ucuna iğne takacağım. Buraya bir iğne taktım. Bir de diğer ucuna iğne takacağım. Ve şöyle ipi ortalayacağız. Şunu böyle çekeyim şöyle. Evet, bu şekilde ipi ortalayacağız. Ortaladıktan sonra arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Şöyle de bir şey arasına sıkıştırmanız gerekiyor bunu. Böyle dik duracak ki rahat dikebilirsiniz. Şimdi rastgele bir yere sokuyorum iğneyi. Çektim ve şöyle ortaladım. Şu şekilde ortaladım. Şimdi açıyorum katını. Şimdi bunu buradan soktum. Bir sonraki delikten. Tamam mı? Geçirmedim. Şimdi bunu aldım elime. Bunu da aynı delikten. Bakın. Aynı delikten sokuyorum. Yani birini bir taraftan iğnenin birini diğer taraftan çekip çıkaracağım. Bakın gördüğünüz gibi hem burası dikildi hem burası dikildi. İkinci de yine aynı şekilde şuraya bir sonraki deliğe sokuyorum. Bunu da yine bu buradayken diğerini alıyorum. Yine aynı deliğe sokuyorum. Ters istikamette. Çektiğimiz zaman Bakın iki taraflı gayet rahat gidiyor. Bunu bu şekilde yapmazsanız mesela saya dikişini böyle çift iğneyle değil tek olarak da yapabilirsiniz. Bunun için şöyle yaparsınız. Şunu sadece tek iğneyi çalışırsınız. Bir bırakıp bir giderek şu şekilde. Şöyle. Bu şekilde gidersiniz. Şu şekilde. Şöyle. Sonra dolaşıp geldikten sonra tekrar boş olanları doldurma yoluna giderek saya dikişini yine aynı şekilde oluşturma imkanınız olur. Ama mesela bunun çevresini 5 dakikada dikeceğinize bu şekilde dikerseniz 10 dakikanızı alır. Aynı deriye ters istikametten giriliyor. Gördüğünüz gibi inci gibi gider. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her tarafını dikerek sonuna geldim. Burada artık yapacağımız şey iğnemizin şu ucuna ipimizi takacağız. Dikiş atmaya gerek yok. Şu şekilde iplerin arasından geçirerek şöyle yedirmeye çalışacağız. Şöyle.
Şöyle. Şu kısmı da güzelce bağlayayım. Şimdi gördüğünüz gibi orta tabanı bitirdim. Bu orta tabanı bir şey yapmadan önce, buraya yapıştırmadan önce bakın burada sandalette gösterdiğim gibi şu bantlarını takacağım. Bantları takabilmek için şu kısımları keseceğim. Bu şekilde bunları takacağım. Şöyle. Ve daha sonra bunu buna yapıştırdığım zaman benim sandaletim bitmiş olacak.